Lay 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 lay. Yaşa Papi Spor. Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün futbol oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün futbol oynayacağız ve Panda ile birlikte Roblox'ta özellikleri kullanarak oynamaya çalışacağım. Panda'nın gelmesini bekliyorum. Dostum geliyorum dostum, maç var dostum. Arkadaşlar Galatasaray Bayern Münih maçı var. Galatasaray'a da buradan başarılar diliyoruz. Galatasaray umarım Bayern Münih'i yenersin ve ülkemize, Türkiye'mize güzel bir puan kazandırır arkadaşlar. Bence çok iyi maç olacak ve Galatasaray Bayern Münih'i yenebilir. Ana Fenerbahçe mi gelmiş? Borussia Dortmund muydu? Fener'e oyuna koydular mı bilmiyorum ama Galatasaray vardı. Burada bakın arkadaşlar kulüpler vardı. Kulüplerde burada 2023 bu Galatasaray sanırım arkadaşlar. Burada yeni takımlar eklenmemiş galiba. Panda geldi. Hemen ilkten başlıyoruz. Bakın burada bir sevinme şeyi var. 3 katı ışık diyor. Bunu alıyorum arkadaşlar. Gol attığımızda 3 katı sevinme gelecek. Dostum coştu dostum coştu dostum. <laughs> Kapatmak için dokundum. Ultra hayranlar geliyor. 479 Robux'a düdük çaldı. Maç mı bitti? Yok. Ultra hayranlar da sizin ultra hayranlarınız oluyor. Yani ben gol attığımda büyük ihtimalle stadyum full dolu olacak arkadaşlar. Player banner diye bir şey geldi. Onu anlamadım. Oğlum bir sürü şey geldi. Peki bu ne? Gol gol. Bu ne? Gol gol diyor. Gol gol. Bir sevinme şekli herhalde. Buna da 25 Robux veriyorum. Nasıl bir sevinme şekli anlamadım ama. Kapatmak için dokun diyor. VIP olmayalım bence VIP arkadaşlar. Zehirli emojiler var. Zehirli emojiler zaten sen buna sahipsin diyor. Şimdi dostum, şimdi ne yapıyorsun dostum? Paramız 2000. Elmas paketi var. Burada eşyalar falan var. 2500. Oyuna para ne kadar? Bakalım arkadaşlar. Oy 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 oy. Paralara bak, paralara bak. 149 Robux'a 4300 diyor. 149 Robux'a o 9000 alalım. 9000 arkadaşlar. 299 Robux'a. Yine oyuna bütün Robux'ları veren abinizin videosunu beğenmeyi unutmayın. Sağda coşacağız. Coşturuyoruz, coşacağız. Arkadaşlar para geldi. Güçlendirmeler var. Çift para, çift deneyim. Onlar oyun pasaportları var. Zehirli gol sesleri şunları içerir. Bunu alabiliyoruz mu? Oy, bunu alamadım. Biz diğerlerini aldık arkadaşlar. Zehirli karnaval, taunting trombon, 3x oyuncu banner'ı diyor. 3 oyuncu afişi diyor. Biz bunu almış mıydık? Bunu aldık mı? Biz neyse şunları aldık. Ultra hayranlarımız var. Zehirli ifadelerimiz var. Güvercin dansı falan var. Çok iyi. Oyun pasaportu paketlerde. Ne kadar var? 2500. Bronz paket. Açıyoruz. Aç abi bakalım ne geliyor. Kaleci eldiveni falan geliyordu. Ya da krampon geliyordu. Geliyor geliyor. Acaba ne geliyor? Oh. Aa, bu ne? Eldiven geldi. <laughs> Arkadaşlar kaleci eldiveni geldi sanırım. Bir kere daha açalım. Bakın aşağı doğru bir sürü şey var ama onlar gelmiyor. O kaleci eldivenlerinin altında krampon falan var mıydı burada? O saç falan var. Lütfen olağan dışı bir şey çıksın ya. Bir gün oyunda lütfen olağan dışı bir şey çıksın ya.
Dostum gelmiyor mu? Eldiven gelmesin. O bant geldi. Kollarıma bant takıyorum arkadaşlar. Forvet'teki Hero Papi gol atıyor ve kollarına bantı takıyor. Mükemmel, ne kadar param kaldı? 6000 kaldı. Bronz eşya yerine gümüş paketi gireyim. Altına bak. Altın 51 tane eşya var. Altında en değerli şeyler var. Arkadaşlar bronzdan bir tane daha açıyoruz. Maç bitti. Yeni maç başlayacak. Geliyor. Geliyor geliyor. Acaba krampon mu geliyor? Geliyor geliyor. Acaba ne geliyor? Oo, Checker Shoes diyor. Ayakkabı geldi arkadaşlar ama dandik bir ayakkabı <laughs> çıktı galiba. Bilmem ya. Krampon, değişik bir krampon. Evet şimdi. Oo başlıyoruz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Özelleştir. Aksesuarlar. Burada yüzler. Kızgın. Kutlamalar. Kutlamalarda burada gol gol. Gol gol kutlamasını aldım. Güvercin dansı. <laughs> Çok iyi. Izgaralı diyor. Bunlar yeni gelenler arkadaşlar. Güvercin dansı. Jersey. Formanın arkasında görünen forma adı. Dribbling. Marsilya dönüşümüz var dribbling'de. Bunlar hep yeni çıkıyor. Kartlar var. Gol teması. Hedef etkileri. Burada bir eşya yok. Okey tamam. Giriyoruz. Barcelona mı Milan mı? Milan'ı seçiyorum. RF sağda sağ açıkta oynayacağım. Ve maç başlıyor.
Welcome back to another glorious Sunday here at Cobra Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Gol attığımda çok büyük bir tepki bekliyorum. Aa, bunlar benim hayranlarım mı? Hayır, benim hayranlarım elimde.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent.
Aa, benim hayranlarım. Elinde fişek var arkadaşlar. Bakın. Beyler pas attık pas. Abi topu nereye attın? Aha buradalardı, gitti. Havai fişekte hayranlarım var. Gol atacağım. Gol atacağım. Gol atacağım. Gol atacağım. Gol. Anam direkten döndü. Oy, topu nereye attın kardeş? Dostum ne yapıyorsunuz dostum? Top nerede? Pas ver kardeş. Vallahi gol. Ah be, kaleci kurtardı. Newcastle United mi? Yok, Barcelona Milan. Topu nereye atıyorsunuz abi? Dostum bunlar ne yapıyor? Sen neredesin ki? Panda Newcastle şey değilsin, Barcelona'dasın. Dostum Forza Barcelona dostum. Forza mı? <laughs> Forza diyor. Ah. Hayır. Kay Papi. Kaleci. Kaleci o topu nasıl kaçırdın kaleci? Boş kaleye gol atacak adam. Allah tuttu bizim kaleci be. Gönder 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 gönder. Hadi gol atayım be, havai fişek kutlaması yapalım. Yollayın Milan'la topu gönder. Arkadaşlar forvet açıktayım, atmıyorlar ya. Dostum biz şimdi size gol atıyoruz, bekle dostum. Kanka forvette Yusuf'la kapışıyoruz. Yusuf'la forma kapışması yapıyoruz. O 7 numara, ben 6 numara. Dostum bu da gol dostum. Hayır. Panda gol atıyordu. Barcelona gönder. Kaleci gönder. Kaleci dribbling. Yürü be. Papi. Oha çocuk aldı. Alamadım ya. Kaleci öldü. Dostum bizim kaleciye dayak atmayın. Kaleciniz nereye atıyor topu? Lütfen boş kale. Allah aşkına. Vallahi boş kale, vur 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 vur. Aga top nereye gitti? Arkadaşlar kramponlar da kırmızı renk. Ya gol atınca ana gol yedik arkadaşlar. Yusuf. Yusuf sen Milan'la değil misin Yusuf? Yusuf kendi kalesine attın. Alamadım.
Aldım. Poppy. Ha direkten döndü ya. Direkten döndü ya. Direkten döndü. O topu almamız lazım arkadaşlar. Dostum o top bende. O top bende. Nereye attı hemen? İleri açığa gönderdi. Gol yedik. Vallahi gol yedik. Oha çok kötü yere vurdu. Oğlum kafayla gol attı. Ne yapıyor? Dostum bize takım şov dostum. Bir saattir daha topla buluşamadım. Gönder. Allah rızası için nereye gönderiyorsun? Nasıl gönderiyorsun kanka? Bizim kale... Gol vallahi gol. Vallahi gol. Bana bakın tavuk dansı yapıyorum arkadaşlar. Bana bakın tavuk dansı yapıyorum. Bakın orada. <laughs> Bir dakika gol atıp onu yapmam lazım. Kaleci gene aynı yere atacak bak. Kaleci sürekli oraya atıyor. Gidiyorum oraya. Gene oraya gönderdi. Abi o top bende. Vallahi boş kale gol. Ördek dansı. Bak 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 bak. Ördek dansı. Bak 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 bak. Dostum valla seni yapmasın. Hey. Ama hiçbir şey olmadı ya. Bakın meşale attılar arkadaşlar. Sağda yukarıda sis var. Aldığımız özellik onu içeriyor. Boş kaleye nasıl gol attım ama. 2-2 oldu be. Hadi. Hadi be. Oh duvardan sektirdi. 3-2 olacak hadi. Bekliyorum burada. Yusuf aldı. Yusuf bizim kaleye attın zaten. Karşı kaleye de gönder. Gol. Oo kalecileri çok iyi. Çocuk topu sadece sağ tarafa atıyor. Olamaz bu sefer normal atıyor. Hayır. Miki gönder Miki. Oo Miki'ye bak. Ops ben de. Nasıl bana gelmiyor? Abi kaleci Allah rızası için. Oo. Dostum nasıl gol olmadı? Lütfen gönder. Abi nereye atıyorsun? Allah seni ne yapsın? Buraya gönder. Buraya gönder. Top bana gönderdi ama koşamadım arkadaşlar. Yusuf pas at. Yusuf vurdu ve gol. Vallahi gol. Onu alacağım şimdi. Topu almaya çalıştım ama alamadım arkadaşlar. Bacon kafa gene bir yerlere atıyor topu. Bacon kafalı çocuk çok iyi kalecilik yapıyor. Topu gene buraya atacak bak izleyin. Aa, alamadım. Elinden kapacaktım. Aha attı gene oraya. Abi nasıl bir kaleci bu? Bu sefer o tarafa attı. Oha alamadık arkadaşlar. Sürekli o alıyor. Bir tarafa bir tarafa atıyor. Dostum bize bu kaleci ağacı çıkarın. <laughs> Kaleden kaleye top atıyor. Aha top geldi. Bana pas ver. Pas ver. Oo 2-2 bitti arkadaşlar. 395 XP aldık. 250 altın aldık. Yani çok iyi değildik arkadaşlar ya. Bizim meşalemiz falan vardı. Aşırı şey değildi. Tavuk dansı falan güzeldi. Tavuk dansına keşke şarkı koysalarmış. Tavuk dansına şarkı koymamışlar. Dostum fenaydı. Mağazadan hemen girip bir tane daha kart açalım. 2500'e. Ya lütfen. Lütfen bir şey çıksın ya. Kullanabileceğim bir şey. Bu oyunu çok seviyorum. Ama bir şey düşünmek zor.
Kızıl mı? Kızıl diye bir şey çıktı arkadaşlar. Bu ne demektir? Futbolcu kartım galiba. Kızıl diye bir şey geldi. Hemen özelleştirmeden bakıyorum. Dostum hadi maç başladı. Gol teması, dribbling, kızıl. Kızıl bir kartım var. Kartım kızıl. Şimdi arkadaşlar zehirli gol sesleri var. Zehirli gol seslerini alıyoruz. 149 Robux'a bu bizim gol attığımızda şu sevinme olayı var ya. Direkt onu gerçekleştirmemizi sağlayacak. Oyunlarla gene coşturuyorum. Bakın sirk bu. Karnaval Games ve trombon. Bunlar geldi arkadaşlar. Paketler, elmas paket var 399 Robux'a. Onu almayacağım çünkü çok fazla zaten aldık. Gol temalarımız. Hangisini seçelim? Sirki seçiyorum. Sirki seçiyorum. Dostum hadi başlıyoruz. Geliyorum ve gol attığımızda sirk sesi çıkacak. Milano seçiyorum. RF oynuyorum. Hadi bakalım. Başla. Topa at. Oh, topu alamadık. Oh, oldu bizimki. Pas attı. Onda bana pas ver. Bana pas ver. O gol. Çocuk gol attı. Woo. Bakalım bizimki nasıl bir şarkı çalacak arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Ne oldu ne oldu ne oldu? Hop aldım. Vurdum. Gol vallahi gol. Gol. Şarkıya bak. Şarkıya bak. Şarkı çalıyormuş arkadaşlar. <laughs> Abi sadece şarkı mı çalıyor? Dostum sadece şarkı mıymış? Oo, boş kale gol. Gol değil. Tuttu. Tuttu. Daha güçlü vurmam lazım. Daha güçlü vurmam lazım. Allah. Ana karşı taraf. Sen pis kaleci. Dostum golleri yedik, dur dostum. O karşı tarafın kalecisi Panda arkadaşlar. Yürü be Pape. Vuruyor ve gole bakın şimdi. Tuttu. Dostum bana bir daha atamazsın. Karnaval şarkısını çalacağız hadi. Bir kere daha şarkı çalacağız. Gönder. Oha nasıl vurdu? Direkten dönecek o top. Döndü. Bana gönder. Panda topu almaya çalıştı. Top bende, top bende, top bende. Top bende. Çaprazdan vuruyor. Direkten döndü be. Abi topu bana atın. Topu bana atın. Dinlen. Oo, gole bak. Adam nereden gol attı? Adam nereden gol attı arkadaşlar? Benim gol sevincimi yapamadım. 3-0 oldu Panda. Dostum bizim takım dökülüyor. Bir gol daha Panda ya. <laughs> Panda ya. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar reset çekeceğim. Pandaların takıma geçeceğim ve diğer şey yapacağım. Şimdi hemen özelleştir. Dribbling. Buradan Karnaval Games'i yapıyorum. Bu arada Dribbling de çıkıyormuş galiba. Mağazadan altın paket ne kadar? 15.000. C falan var. 15.000 coins ne kadarmış bakalım. Hadi bir coins daha harcıyorum. Bak oyuna çok coins harcarım arkadaşlar. Umarım video beğenmeyi unutmazsınız. Gol attılar.
15'e. Aç abi. Hadi bakayım. Altın paket. Buradan bari bir şey gelsin. Sevinme falan çıksın ya. Efsanevi kutlama mı çıktı? Benimle kutlayın diyor. Vallahi efsanevi kutlama diye bir şey geldi. Hemen bakalım arkadaşlar nasıl bir şey geldi. Efsanevi bir şey çıktı. Özelleştir diyoruz. Gol teması. Hedef etkisi. Efsanevi benimle kutlayın diye bir şey geldi. Benimle kutlayın diye bir şey geldi bakalım. Panda oyundan çıktı. Lizbon'a geçiyorum. Lizbon takımındayım. Olamaz, bizim kaleci bir gol daha yiyecek şimdi. Yemedi. Gönder gönder gönder. Yeni bir gol sevinci yapacağız. Oho, tam bana attı ha. Aldım. Aldım. Ha, top bende değilmiş. Gol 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 gol. Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Hehehehehe. Dostum sonunda bir puan aldık. Gönder kaleci. Kaleci gönder. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Vur en ileriye. Oh be, top onlara gidiyor. Adamlar çok iyi oynuyor. Adamlar çok iyi oynuyor. Golü yedik vallahi yedik, golü yedik. Direkten döndü arkadaşlar. Adamlar attı ya. Yepyeni bir sevinç var arkadaşlar. Şimdi onu görmemiz lazım. Bakalım nasıl bir sevinç ama hala göremedim. Çocuk kaptı. Gol! Gol be. Gönder kaleci, gönder kaleci, gönder kaleci. Allah, topu nereye attınız? Kendi kalesine attı ya. Arkadaşlar şimdi maç bitti. Yeni maça başlayacağız. Sevinmemizi orada kutlamaya çalışacağız. Hadi. Ben de. Gol be. Gol. <laughs> Şarkı çaldı arkadaşlar. Ve tebrikler. Bayern Münih'le oynadık, kazandık. Ama bu akşam gönlümüz Galatasaray'dan yana. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burada bitiyor. Yepyeni güncellemelerde gene çekerim bu oyunu. Sonraki günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaki hayranlara bakın. <laughs> Bay bay.